Hello papa.
Kim bu Kadir amca?
Oğlum.
Oğlun mu?
Bu mu? Hello papa. Bonjour papa. Oğlum geldi. Almanya'dan. Uzat elini, özledim seni, yeah. Kucakla beni, öpeyim seni, yeah. Nasıl bir parça isterdiniz? Romantik mi olsun? Öyle ya, her şey tıkırında. Eğlenelim. Cici kızlar merhaba, Şaban çıktı meydana, süslü beyler izleyin, bu masalı dinleyin. Gördüm ki memlekette orta direk yan yatmış, bir de K D V gelmiş, hepten ayvayı yemiş. Senin uyanık baban, çırparken oradan buradan, hıyar mı ki ödesin K D V? O şık vizonlu anan, çanak konken oynarken, verir mi Harun Bey'e K D V? Köprüde hissen varsa, barajdan pay aldınsa, seni hiç ırgalamaz K D V. Orta direk düşünsün, ömür boyu sürünsün, umrunda mı senin K D V? Ey deve oğlu deve, bir geçersen elime, selam tüm sülalene K D V. Boş verin aldırmayın, kafanızı yormayın, tempo tutup zıplayın K D V. K D V! K D V! Gördüğünüz gibi bunlar dinamit, bu da ateş.
Sen ne yapmak istiyorsun?
Allah aşkına bırak şakayı.
Kaçın, kaçın!
Durun! Şaka yapmıyorum. Sıra geldi en büyük gösteriye. Müzik kes! Evet, sadede gelelim. Sorularıma doğru cevap verin. Yoksa uçururum vallahi hepinizi havaya. Ee Halil Efendi, depodaki malları kim değiştirdi? He?
Vallahi oğlum, vallahi ben hiçbir şey bilmiyorum.
Söyle!
Oğlum Şaban, vallahi ben hiçbir şey bilmiyorum.
Gebertirim ulan hepinizi. Söyle!
Ben, ben değiştirttim.
Yüksek sesle söyle.
Allah aşkına sana yüz milyon vereyim, affet.
Ben affetsem kanun affetmez. Söyle, depoyu sen soydurttun değil mi?
Evet.
Gelin bakayım hepiniz şöyle. Gelin gelin, yaklaşın. Hadi siz de gelin. Yaklaşın yaklaşın. Muntazam durun bakayım. Ha. Sorguya benim yöntemlerimle devam edeceğiz. Aerobik yaparak. Müzik. Oynayın. Çökün bakayım. Çök çök. Kıvırtarak. Kalkın. Kalkın bakayım. Kıvırtarak yavaş yavaş. He. Depoyu siz soydunuz değil mi? He?
Evet.
Tırları da üç defa soymak istediniz.
Evet.
Güzel. Kıvırtın. Güzel. Sırt üstü yatın bakayım. Yatın lan. Çalkalayın. Sol ayak havaya. Jane Fonda gibi. Hadi lan. Yatın. Çalkalayın. Beceriksiz herifler. İnek gibi durun. Dört ayak üstüne. Kıvırın. Mö deyin bakayım. Bir daha söyleyin bakayım. Depoyu kim soydu?
Biz, biz soyduk biz.
Olmaz. İnekçe söyleyin. Mö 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 de mö mö.
Durun! Ne oluyor orada? Kimse kıpırdamasın, polis!
Komiserim, her şey planladığımız gibi oldu. Suçlarını itiraf ettiler. Bu inekler size teslim. Münasip bir yere götürün.